Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında Kalbin konumu, yüzleri ve kenarları paylaşımında beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Sizlere önerim bu videoyu diğer kalple ilgili videolarımızı izledikten sonra dinlemeniz. Çünkü bu bir özet video. Kalbin konumu. Sıkılmış bir yumruktan biraz daha büyük olan kalp, vücuda kan göndermek üzere her bir bölüm uyum için çalışan kastan yapılı bir çift emme basma pompasıdır. Kalp perikardiyal kese içinde mediastinum medius'ta her iki akciğer arasında bulunur. Kalp anatomik olarak sternum, kemik kostlar ve kıkırdak kostlarla sınırlandırılmıştır. Arkada ise altı ve dokuzuncu vertebralarla komşudur. Torakal altı ve dokuzuncu vertebralarla komşudur. Şimdi şöyle bir soru geldiğini düşünelim. Trafik kazası sonrasında hangi vertebraların kırıklarında kalp daha çok zarar görer? Torakal altı ve dokuz vertebralar komşu olduğu için bu kırıklarda kalp daha çok zarar görür. Şimdi önde komşuna baktığımızda sternum var, kartilago costa var, kısmen plevra, akciğer komşuluğu var ve timusla komşuluğu var. Yan tarafta komşulukları ise nervus phrenicus, arteria pericardiacophrenica, vena pericardiacophrenica, arteria musculofrenica ve yine akciğer zarı olan plevra ile yan tarafta komşudur. Üst taraf komşuluğunda ise büyük damarlar olan aorta ascendens, truncus pulmonalis, vena cava superior ve yine akciğerin zarı olan plevra da üst taraftan komşudur. Alt tarafta ise üzerine oturduğu diyafragma ile komşuluğu vardır. Arka tarafta ise aorta thoracica, vena azygos, vena hemiazygos'ta da komşuluğu bulunur. Aynı zamanda ductus thoracicus, nervus vagus ve özofagus'ta da arka tarafta komşulukları vardır. Özellikle özofagus'un atrium sinistrum'la komşuluğunu hiç unutmayalım. Şimdi kalp anatomisine baktığımız zaman bir kalbin apex var, bir de bazis var.
Kalbin dört tane yüzü var. Facies sternocostalis, facies diaphragmatica, facies pulmonalis sinistra ve facies pulmonalis dextra. Kalbin dört tane kenarı var. Margo dexter, margo sinister, margo superior ve margo inferior. Şimdi bunları teker teker görelim. Apex cordis, kalbin tepesi. Ventricülüs sinister tarafından oluşturulur. Erişkinlerde beşinci interkostal aralık arkasında ve planum medianum'dan dokuz santim uzaklıkta bulunur. Apex cordis, mitral kapak kapanma sesinin en iyi duyulduğu yerdir. Buradan aynı zamanda kalp dakikada kaç kez atıyor diye kalbin atışını, dakikadaki atışını sayacağımız, stetoskopu koyacağımız yer apex cordis'tir. Şekilde kırmızı okla gösterdiğimiz toraks duvarındaki yer apex cordis'in olduğu yerdir. Yani mitral kapak sesinin en iyi duyulduğu yerdir. Kalbin tabanına basis cordis diyoruz. Basis cordis kalbin arka tarafında bulunur. Basis cordis'te kalbe giren ve çıkan damarlar bulunur. Büyük oranda atrium sinistrum tarafından oluşturulur. Az bir bölümü de atrium dextrum tarafından oluşturulur. Basis cordis üstte bifurcatio trunci pulmonalis'e kadar uzanır. Alt tarafta ise sulcus coronarius sınırlar. Arkada ise altıncı ve dokuzuncu torakal vertebralar komşudur. Bu yapılardan perikardiyum, sinüs obliquus, aort ve özofagus tarafından ayrılmıştır. Atrium sinistrum'a dört damar açılıyordu. Vena pulmonalis dexter superior, vena pulmonalis dexter inferior, vena pulmonalis sinister superior ve vena pulmonalis sinister inferior. Bu dört damar akciğerden oksijenlenmiş kanı kalbe getiriyordu. Atrium dextrum'a ise vena cava superior, vena cava inferior ve kalbin venöz kanını getiren sinüs coronarius açılıyor. Şimdi bazı cordis'e baktığımızda neler var? Hangi damarlar var? Kalbin bütün damarları bazis cordis'te bulunmakta. Aorta, truncus pulmonalis, arteria pulmonalis dexter, arteria pulmonalis sinister, vena cava superior, vena cava inferior, vena pulmonalis dexter superior, vena pulmonalis dexter inferior, vena pulmonalis sinister superior, vena pulmonalis sinister inferior ve sinüs coronarius'u bazis cordis'ten görüyoruz.
Kalbin yüzleri. Kalbin bir anteriorda bulunan ve facies sternocostalis dediğimiz sternum ve kostarla komşu olan yüzü var. Kalbin sternum, musculus transversus thoracis ve kostal ile komşu olan öndeki yüzüdür. Facies sternocostalis'in büyük bir bölümü ventriculus dexter tarafından, az bölümde ventriculus sinister tarafından oluşturulur. Kalbin alt yüzü, facies diaphragmatica. Kalbin diyafragma ile komşu olan alttaki yüzüdür. Büyük bir bölümünü ventriculus sinister, az bir kısmını ise ventriculus dexter tarafından oluşturulur. Kalbin akciğere bakan sağda ve solda iki tane de yüzü vardır. Facies pulmonalis dextra ve facies pulmonalis sinistra. Facies pulmonalis dextra atrium dextrum tarafından oluşturulur. Facies pulmonalis sinistra ise ventriculus sinister tarafından oluşturulur. Ve bunun sol akciğerde yaptığı bir girinti vardır. Bu girintiye impressio cardiaca ismi verilir. Kalbin kenarları. Kalbin bir <clears throat> sol tarafta margo sinister diye kenarı vardır. Auricula sinister ve ventriculus sinister tarafından oluşturulur. Kalbin margo dexter dediğimiz sağ tarafta bulunan bir kenarı vardır. Vena cava superior ile vena cava inferior arasında oluşturulur. Oluşan bir kenardır. Margo superior ise önden bakıldığında atrium dextrum, atrium sinistrum, auricula dexter ve auricula sinister'in üst tarafında kalan kenardır. Bu üst taraf komşuluğunda aorta ascendens, vena cava superior ve truncus pulmonalis bulunur. Şimdi margo superior'da <clears throat> bir çıkmaz var. Daha önce anlatmıştık biz bunu biz. Sinus transversus pericardium başlığı altında. Margo superior'da parmağımızı böyle truncus pulmonalis ve aort arasına soktuğumuzda vena cava superior arkada bulunuyordu. İşte margo superior işaret eden yer şu an bizim işaret parmağımızın olduğu yerdir. Kalbin sulkusları.
Kalbin üç tane sulkusu vardır. Sulcus coronarius, sulcus interventricularis anterior ve sulcus interventricularis posterior. Sulcus coronarius, atriumlarla ventrikülleri birbirinden ayıran sulkustur. Sulcus interventricularis anterior ve sulcus interventricularis posterior, septum interventriculare'nin önde ve arkada yapmış olduğu girintidir. Bunlar sayesinde de sağ ventrikülle sol ventrikül birbirinden ayrılır. <clears throat> Sulcus coronarius ya da biz buna sulcus atrioventricularis ismini veriyoruz. Şekilde yeşil renkle gösterilmeye çalışıldı. Bu oluk ön tarafta bulunan truncus pulmonalis ve aort sebebiyle atriumlar arasında görülmez. Sulcus coronarius'un içinde arteria coronaria dextra, arteria coronaria sinistra ve sinus coronarius bulunur. Sulcus interventricularis anterior ön yüzde truncus pulmonalis ile auricula sinistra arasında başlayıp apex cordis'e kadar uzanır. Ventriculus dexter ile ventriculus sinister'i ön yüzde ayıran ve kalbin sol kenarına daha yakın seyreden bir oluktur. Sulcus interventricularis anterior içinde arteria coronaria sinistra'nın ramus interventricularis anterior dalı ve vena cardiaca magna bulunur. <clears throat> Sulcus interventricularis'te arter ven kardeşliğini burada göstermiş olduk. Sulcus interventricularis posterior, ventriculus dexter ile ventriculus sinister'i arka yüzde ayıran ve kalbin sağ kenarına daha yakın olan bir oluktur. Sulcus interventricularis posterior'da ise arteria coronaria dextra'nın dalı olan ramus interventricularis posterior ve vena cardiaca media bulunur. Şimdi tabii kalbin kenarlarını söyleyince kalp röntgendeki kabarıntıları ya da girintileri, çıkıntıları söylememiz gerekiyor. Akciğer filmine baktığımızda sağ tarafta aşağıdan yukarıya doğru diyafragmadan itibaren vena cava inferior, atrium dextrum, vena cava superior ve aorta ascendens'in girintilerini görürüz veya kabarıntılarını görürüz.
Sağ tarafta. Sol tarafta ise diyafragmadan itibaren baktığımızda ventriculus sinister, auricula sinistra, truncus pulmonalis ve arcus aortayı görürüz. Bunlar sınavlara çok sık sorulan soru grubundan bir bölümdür. Evet, sağ atrium, efendim söyleyeyim, çıkan aortayı görüyoruz radyoloji grafisinde sol tarafta. Sağ tarafta ise, şey özür dilerim, sağ tarafta görüyoruz. Sol tarafta ise sol ventrikül, sol atrium çentiği, ana pulmoner arter dediğimiz truncus pulmonalis ve aort kapsini görüyoruz. Bu videonun hazırlanmasına faydalandığım kaynaklar, kaynakların editörlerine ve yazarlarına sonsuz teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında kalbin konumu, yüzleri ve kenarları videosunda burada sona gelmiş olduk. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.